Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere 2000 yılından sonra emekli olan vatandaşlarımızın çok büyük bir sıkıntısı var. Çünkü 2000'den önce emekli olan vatandaşlarımıza göre aynı prim gün sayılarına sahip olmalarına rağmen maalesef ve maalesef daha düşük maaş alıyorlar. Aralarında yaklaşık neredeyse 700 lira civarında fark var. Aynı primi ödemelerine rağmen aynı prim gün sayılarına, hatta 2008'den sonra emekli olanlar daha yüksek prim gün sayılarına sahip olmalarına rağmen. Örneğin bir vatandaşımız 6000 günle 2000'den önce emekli olduysa bugün en az 1975 lira civarında bir para alırken 7200 günle emekli olan bir vatandaşımız, yani 1200 gün daha fazla prim gün sayısıyla emekli olan bir vatandaşımız ise yaklaşık 1300, hadi son yapılan zamla beraber en düşük emekli maaşı 1500 lira civarında bir para alıyor. Şimdi bu maaş dengesizliğinin ortadan kaldırılması için intibak yasası biliyorsunuz daha önce defalarca Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldi. Şimdi artık bir torba yasayla emeklilerin bu sorunlarının giderildiği bir dönemin başlaması gerekiyor. Çünkü emeklilerimiz almış oldukları emekli maaşıyla maalesef geçinemiyor. Maalesef emeklilerimiz borç batağının içerisinden kurtulamıyor. Emeklimize fark olarak, intibak olarak ödenecek olan bir 700 liranın çok büyük bir anlamı var. Emekli hiç olmazsa faturalarını öder. Emekli hiç olmazsa bir derdine derman arar. Evet. Çünkü emekli olmak ülkemizde emekli maaşıyla geçinebilmek maalesef her geçen gün içinde bulunduğumuz hayat şartları içerisinde daha da zorlaşıyor. Bakın çarşıda, pazarda vatandaş meyveye, sebzeye elini uzatamıyor. Ateş pahası olmuş, mutfakta yangın var. Emekli için maalesef pek çok gıda ürünü artık lüks oldu. Evet, emekli sağlıklı beslenemediği için, emekli çoluk çocuğuna, eşine gıda ürünlerini sağlıklı yaşayabilmesi için zorunlu olan gıda ürünlerini alamadığı için hastane kapılarında adeta sürünüyor. Ömrünün bu en güzel dönemini maalesef hasta olarak geçiriyor. Pek çoğunda şeker, tansiyon ne ararsanız var. Niye? Çoğu sıkıntıdan çıkıyor. Yokluktan, parasızlıktan, perişanlıktan. Biz de şunu söylüyoruz. Gelin emeklinin bu çilesini artık bitirelim. Aksi halde emeklinin bu çilesi insani, vicdani olmayan bir şekilde devam edip gidecek.
Emekli çalıştı, üretti, alın teri döktü ama sonuç adeta bir hüsran oldu. 1500 lira emekli maaşıyla, 700-800 lira dul ve yetim maaşıyla, 1000 lira dul ve yetim maaşıyla vatandaşımızın ay sonunu getirebilmesi mümkün değil. Nasıl getirecek? Buyurun siz cevap verin. Nasıl geçinecek 1500 lirayla? Onun için diyoruz ya, en düşük emekli maaşı gelin asgari ücrete eşitlensin. Aksi halde emeklimizin bu geçim çilesi hiçbir zaman bitmeyecek. İntibak yasası emekli olan tüm vatandaşlarımızın, özellikle de 2000 yılından sonra emekli olan tüm vatandaşlarımızın analarının sütü kadar helal. İki vatandaş arasında nasıl bir ayrım olabilir? 2000 yılından sonra emekli olmak suç mu? Aynı prim ödemiş, hatta daha fazlasını ödemiş. Ama 2000'den önce emekli olan değerli büyüklerimizden daha düşük. Ama 2000 yılından önce emekli olan vatandaşlarımızdan daha düşük emekli maaşı alıyor. Bu haksızlık değil mi? Bunun neresi vicdani, neresi ahlaki sizlere soruyorum. Emekliyi biz bankaların kucağına atmışız. Ne halin varsa gör diyoruz. Onun için emekliye intibak zammı şart diyoruz. Zorunlu. Bayram ikramiyesine zam isterken emeklinin ihtiyacı olduğu için istiyoruz. Emekliye fatura yardımı yapılsın. 450 liraya kadar emeklinin faturası devletimiz tarafından ödensin. Su faturasından para alınmasın derken emeklimizin ihtiyacı olduğu için biz bunları dile getiriyoruz. Bakın gelişmiş ülkelere bakalım. Almanya, Fransa, Hollanda, İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri, Avustralya, Belçika, Avusturya, özellikle vatandaşlarımızın bulunduğu yerleri sayıyorum. Orada da emekli maaşlarının yüksek olmadığını ben biliyorum. Ama devlet sosyal yardımlar yapıyor. Burada emeklimiz hastaneye gittiğinde muayene ücreti alıyorsun. Fark alıyorsun. İlaç aldığında ilaç farkı adı altında para alıyorsun. Ama gelişmiş ülkelerde doktor bedava, ilaç bedava. Emekli eğer orada geçinemiyorsa devlet kira yardımı yapıyor. Faturalarına katkı sunuyor. Aslında orada emekli belki 500 euro alıyor ama topladığın zaman sosyal yardımlarla beraber en az 1000 euro alıyor. Çocuğu okuyorsa harçlık veriyor, para veriyor.
Ama biz de emekliye biz kuru 1500 lira veriyoruz. Bu 1500 lirayı al, bir daha da benim kapımı çalma deniliyor. Kusura bakmayın. Şimdi soruyorum size, emekli maaşı olanlara sosyal yardım yapılıyor mu? Yok. Mesela sosyal yardımlaşma vakıfları var biliyorsunuz. İlçelerde, kaymakamlıkların içerisinde, valiliklerde. Oraya gidip vatandaşımız müracaat ettiğinde sen emeklisin diyorlar. Emekli maaşın var diyorlar. Sana biz yardımda bulunamayız diyorlar. Şimdi vatandaş 1500 lirayla bakın en az 500 lirası faturalara gidiyor diyelim. Bir de kirada ödüyorsa, kiracıysa geriye kalan parayla nasıl geçinecek? 200-300 lirayla. Yok sen emeklisin, maaşın var, sana yardımda bulunamayız. Ya emeklinin evi olsun diyelim. Ya emekli duvarları mı yiyecek kardeşim? Alt tarafı 1500 lira. Nasıl geçinecek? Onun için emeklilere sosyal destek biz vermedikçe emeklilerimizin bu kanayan yarası hiçbir zaman dinmeyecek. Bakın Avrupa diyoruz. Çoğu zaman beğenmiyoruz. Avrupa bizi kıskanıyor diyoruz ama ya kardeşim adam vatandaşını, emeklisini insanca yaşatıyor. Şimdi soruyorum, Almanya'da yaşayan emeklilerimiz var biliyorsunuz. Bir de buradan emekliler pek çoğu. İstediği zaman Türkiye'ye tatile geliyor mu? Gelip burada 5 yıldızlı otellerde tatil yapıyor mu? Memleketine gidiyor mu? Ama bizim emeklimiz evinden çıkamıyor. Şu sıralar çıkmasın zaten bu virüs nedeniyle de. Bizim emeklimizin cebinde 5 lira çay parası yok. Dolmuşa 5 lira vermeye parası yok. Ama o beğenmediğimiz gelişmiş ülkelerdeki, Avrupa'da özellikle ki oradan emekli olan vatandaşlarımız burada geliyor. En lüks yemeği yiyor, en lüks restorana gidiyor, en lüks hayatı yaşıyor, yiyor, içiyor, gidiyor. Emekli maaşıyla evet. Burada kral gibi yaşıyorlar. Ama bizim emeklimiz 5 lira çay parasına muhtaç hale geldi kardeşim. Bayram geliyor, emekli 5 lira çocuğunun, torununun cebine harçlık koyamıyor. Hele dul ve yetim maaşı alan vatandaşlarımız gerçekten içler acısı durumda. Kardeşim, bu ülkede vatandaş sosyal bir devlet olduğunu bakın, ben siyaset asla yapmıyorum, yapmam da. Ben ülkemdeki emeklimizin, işçimizin, emeklilikte yaşa takılan vatandaşımızın, dar gelirli vatandaşımızın sesi olmaya çalışıyorum.
Başka bir amacımız yok. Emekliye 1500 lira veriyorsun. Git faturanı öde, kiranı öde, mutfak ihtiyacını gör. 30 gün sonra da gel yine 1500 lira vereceğim. Ya kardeşim birazcık vicdanlı olmak gerekmiyor mu? Nasıl geçinecek? Emekli kasabın yolunu unuttu, etin tadını unuttu. Maalesef çarşıda, pazarda, markette, bakkalda, çakkalda yangın var. Emekli inanın bana makarna alamayacak bu gidişle. Bu virüs nedeniyle biliyorsunuz fırsatçılar çıktı. Ya 2 liralık makarnayı 5 liraya, 6 liraya, 10 liraya satanlar var. Yazık, günah kardeşim. Yapmayın. Yapmayın, yapmayın. Bu vatandaşın çilesi insani bir maaşa kavuşmadıkça, bankalara olan borcu bitmedikçe bu vatandaşın çilesi de bitmeyecek. Bakın bankalar emeklinin, işçinin, asgari ücretlinin kanını emiyor. Bankaya borcu olmayan vatandaşımız neredeyse yok. Bakın son 10 yılda özellikle bankalar hepimizin evine kadar girdi. Cebimizde bir plastik kart, kredi kartları bizim hayatımızı mahvetti. Geçinemiyoruz, geçinemiyoruz, geçinemiyoruz diyor emeklilerimiz. Elimde gördüğünüz plastik kartlar emeklimizin, işçimizin, memurumuzun, ev hanımlarının hayatını gerçekten kararttı. Bankaların esiri olduk. Bu kartlar bizim geleceğimizi ipotek altına aldı. Pek çok emeklimiz şu anda icralık kredi kartlarının asgari ücretini dahi ödeyemiyor. Çünkü emekli maaşları yetmiyor. Hiç kimse şunu söylemesin lütfen bakın. Kardeşim ayağını yorganına göre uzat. Kardeşim yorgan benim burama geliyor. Gövdemin yarısı zaten dışarıda. Ayak yok, yorgan yok, hiçbir şey yok. Şu kartlar, krediler, ek hesaplar bizi mahvetti kardeşim. Emeklinin bu çilesi inanın bana bankaların bu faiz yükü nedeniyle 10 kart arttı. 10 kart. Ya yazık günah kardeşim. Adama 1500-1600 lira emekli maaşı veriyoruz. Dul ve yetimlerimize 1000 lira, 1200 lira, 700 lira, 800 lira maaş veriyoruz. Nasıl kullanmasın kardeşim şu kartı? Nasıl kullanmasın? Allah aşkına ya. 2 tane, 3 tane kredi borcu olan bir sürü emeklimiz var. Cebinde 4 tane, 5 tane kredi kartı olan emeklimiz var. Ya mecbur mecbur. Aç kalacak. Keyiften hiç kimse bankanın kapısından girmez. Keyiften hiç kimse şu kredi kartını kullanmaz.
Ya emekliyi biz bankaların esiri, kölesi yapmışız. Nasıl olmasın? Nasıl olmasın? 1500 lira maaş ver. 30 gün boyunca günlük 50 lirayla ay sonunu getir. Fatura öde, kira öde. Üstüne bir tane ceket al, ayakkabı al. Mutfağının ihtiyaçlarını karşıla, 1500 lira ver ama. Gel biz sana 1500 lira verelim. Hadi 3000 lira verelim. Hadi geçin. Hadi geçinebiliyor musun? Hadi evinin ihtiyaçlarını, zorunlu olan ihtiyaçlarını karşıla. Hiç lüks yok. Arabanın benzin parasına yetmez senin be kardeşim. Evet ama emekli 1500 lirayla geçiniyor. Tamam, devletimizin imkanları belli. Biz hiç kimseye gelin 5000 lira emekli maaşı verin demiyoruz ki. Biliyoruz. Ama şunu söylüyoruz. Diyoruz ki emeklileri gelin insanca yaşayabileceği bir maaşa kavuşturalım. En düşük emekli maaşını da asgari ücrete eşitleyelim. Yani 2324 lira yapalım. Ondan sonra emeklimize her ay 450 lira fatura yardımı yapalım. Evet. Emeklimiz hastaneye gittiğinde, ilaç aldığında ek ücretler, ek ödemeler almayalım. O zaman emeklimiz bakın nasıl geçiniyor. Bankanın kapısından içeriye girmez. Şu elimdeki kredi kartını kullanmaz. Ek hesaptan para çekmez. Yüzü bir nebze olsun güler. Kaynak yok diyorlar. Ya kardeşim her yere kaynak var ama emekliye yok. Yapmayın, etmeyin kardeşim. İstendiğinde her yere kaynak bulunuyor. Nasıl olacak? Emekli, işçi, asgari ücretli nasıl geçinecek? 1500 liraya. Ya vatandaş bakın bırakın şehri. Köyde yaşasa bile bu 1500 lirayla ay sonunu getiremez. Eğer hayvanı, eti, sütü bir şey yoksa, kendisine ait bir tarlası bir şey yoksa nasıl getirecek? Kardeşim tereyağı burada da aynı para, köyde de aynı para. Yumurta burada da aynı para, köyde de aynı para. Hiçbir farkı yok ki. Biz de diyoruz ki gelin emekliye en azından asgari ücret oranında bir maaş verelim. Bankaya borcu olan emeklilerimize de maaş avansı vermemiz gerekiyor. Diyelim ki bir vatandaşımızın 20 bin lira borcu var. Ayda da 700-800 lira taksit ödüyor. Kardeşim öde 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 bitmiyor ki.
Vatandaşa gelin 10 maaş avans verelim. 10 maaş, 10 asgari ücret oranında bir maaş verelim. Avans verelim. Vatandaştan da bu parayı her ay maaşından %25 oranında kesinti yaparak geriye alalım. Aksi halde bankaların kucağından kurtulamaz kardeşim emekli. Kusura bakmayın. Emekli nasıl kurtulacak kardeşim? 1500 lira, 2000 lira maaş veriyoruz. Bunun yarısı neredeyse bankalara gidiyor. Geriye kalan kısmıyla da emekli karnını doyurmaya çalışıyor. Araba almıyor, tatile gitmiyor, memleketine gitmiyor. Hiçbir şey yapmıyor. Biz bu düşünceye gelmezsek emeklimizin yüzü hiçbir zaman gülmeyecek. Şu kredi kartının esiri yapmışız. Bankaların esiri yapmışız. Emekli borç batağının içerisinden çıkamıyor. Gırtlağına kadar borç içerisinde. Gırtlağına kadar. Evet, maalesef emekli yokluğa, açlığa mahkum edilmiş. Emeklinin mutfağında artık et yok. Tavuk zor giriyor. En ucuz tavuk 20 lira olmuş kilosu. Vicdansızlar bu fırsat döneminde makarnayı bile 4 lira 5 liraya çıkardılar. O fırsatçılar var ya, fırsatçılar. Emekli kolonya alamıyor, 30 lira olmuş. Maske alamıyor, 10 lira olmuş maske. Bu vatandaşa yazık, günah değil mi kardeşim? Nasıl geçinecek emekli? Cebinde parası olana hiçbir sözümüz yok. Helal hoş olsun. Ama 13 milyon emekli var kardeşim. Çoluk çocuğuyla beraber, eşleriyle beraber en az 25 milyon insandan bahsediyoruz ya. 3 kişi değil, 5 kişi değil. Bankaların esiri olmuş, kölesi olmuş 25 milyon insan. Bankalar bu ülkede en çok para kazanan kurumlar. Niye? Emeklinin, işçinin, memurun, dar gelirli vatandaşın sırtından para kazanıyorlar. Ben banka düşmanı falan değilim. İşini yapıyorlar. Onları bankaların kucağına kim atıyorsa biraz vicdanlı olmaları gerekmiyor mu? Şu kredi kartını emekli kullanmak zorunda kalıyorsa biraz vicdanlı olmak gerekmiyor mu? Yazık, günah. Eskiden emeklilerimiz emekli maaşıyla güllük gülistanlık bir hayat yaşardı. Emekli ikramiyesiyle ev alırdı, araba alırdı eskiden. Ama şimdi emeklimiz almış olduğu maaşla karnını zor doyuruyor. Kusura bakmayın. Bunları söylemek acı ama gerçek.
Pek çok emeklimiz halen çalışıyor. Çalışmak zorunda. Niye? Yetmiyor kardeşim emekli maaşı. Onlar da istemez mi evlerinde oturmak, eşiyle, sevdikleriyle, çocuklarıyla, torunlarıyla zaman geçirmek? Ama çalışıyor. 40 yıl olmuş çalışıyor, 45 yıl olmuş çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Yapmayın etmeyin kardeşim. Biraz da bu vatandaşı düşünün ya. Ayıp, yazık kardeşim ya. Şu kredi kartının esiri olmuş emeklinin nasıl yüzü gülsün?